Hasta ve randevu takip programımızla ilgili hızlandırılmış bir demo göstereceğim. Sisteme ilk giriş yaptığınızda toplamda bugünün randevularını size rakam olarak gösterir. Günlük kasanıza giren paranın toplamını görebilir veya ay içerisinde kasanıza girmiş olan toplam kazancınızı görüntüleyebilirsiniz. Hasta sayısı kliniğinizde kayıtlı olan hastalarınızın toplam sayısını temsil eder. Gün içerisinde ve gelecekte olan ilk 10 randevunuzu size alt alta gösterir veya randevu takvimine tıklayıp tüm randevularınızı takvim şeklinde de görebilirsiniz. Direkt buradan randevu oluştur butonuna tıklayıp ilgili hastanızın ismini yazıp daha sonrasında tarihi ve saati seçip hastanıza buradan da randevu oluşturabilirsiniz. Borçlu hastalarınızı size burada liste halinde gösterir ve ilgili hastanın detay kartına tıklayıp o borç ile ilgili güncelleme yapabilirsiniz. Kurmuş olduğunuz notlar ve hatırlatıcılar varsa ilgili notu hasta özelinde, tarihinde ve saatinde size hatırlatır. Bu sayede herhangi bir görevi, hatırlatıcıyı kaçırmazsınız. Randevu takvimine tıkladıktan sonra oluşturmuş olduğunuz ve geçmişteki ve gelecekteki tüm randevularınız size takvim halinde burada gösterilir. Herhangi bir randevu tarihinde veya saatinde güncelleme yapacaksanız ilgili randevunun üstüne tıklayıp sağa sola ilgili tarihe veya saate çekebilirsiniz. Siz burada bir değişiklik yaptığınızda hastaya randevu tarihinin saatinin değiştiği bilgisi SMS veya WhatsApp yoluyla bildirilir. Eğer daha ileri bir tarihe randevu alınacaksa veya randevudan sorumlu hekim değiştirilecekse randevunun üstüne tıkladıktan sonra tarihi saati burada güncelleyebilir. Randevu durumu ile ilgili bir değişikliği burada seçebilir. Randevunun tipiyle ilgili bir değişiklik varsa muayene, kontrol, ön görüşme gibi veya diğer seçeneklerden biri seçilebilir ve ilgili çalışan seçilerek, yani hekim veya asistan seçilerek randevu oluşturulabilir. Randevu oluşturmak için sadece tarih ve saat bilgisi yeterli olur. Eğer sıfırdan yeni bir hastaya randevu oluşturacaksanız seçeceğiniz tarihi ve saatin üstüne tıklamanız yeterli olur. Buraya daha önceden eklemiş olduğunuz hastanızın ismini yazıp seçip daha sonrasında tarih ya da saatte burada da bir güncelleme yapabilirsiniz. Sonrasında aşağıdaki randevu durumu, randevu tipi ve çalışan alanlarını seçmeniz şart değildir.
Kaydete tıkladıktan sonra hastaya randevu tarihi ve saati SMS veya WhatsApp yoluyla bilgilendirilir. Klinik çalışanlarınıza veya hekimlerinize atamış olduğunuz renklere göre randevu sahipleri o renklerde belirtilir. Yani siz kliniğinizdeki Ahmet isimli personele kırmızı rengini atarsanız Ahmet'e verilmiş tüm randevular sistemde takvim ekranında kırmızı olarak gösterilir. Bu sayede ilgili ekrana geldiğinizde tek bir bakışta kimin randevusu var, bugün kimler yoğun, hepsini tek bir şekilde görebilirsiniz. Takvimde işleme göre filtre yapabilirsiniz. Hangi işlemi seçerseniz ekranda sadece o randevular gözükür veya çalışan bazında bir filtre yaparsanız ekranda sadece ilgili kişinin randevuları gözükür. Hastalar ekranına şimdi bir bakalım. Burada hastalar sayfasına gittiğinizde tüm hastaları size telefon numaraları ile beraber gösterir. Buradan bir hastanızı arayabilirsiniz. İlgili hastanıza göre filtre yapabilirsiniz. Yeni bir hasta ekleyebilir ve mevcut hastalarınızı buradan düzenleyebilirsiniz. Bir hasta detayına gittiğinizde o hastaya direkt buradan randevu oluşturabilirsiniz. Tedavi planlayabilirsiniz. Sisteme tüm tedavilerinizi eklemeniz durumunda hastalarınıza buradan tedavi ataması yapabilirsiniz. Tedavi ataması yaptığınız esnada hastaya vereceğiniz fiyat TL bazında gözükür. İlgili TL'nin karşılığı dolar ve euro bazında da burada gösterilir. Buradaki kurlar Merkez Bankası'ndan saatte bir alınacak şekilde güncellenir. Yani burası tamamen gerçek zamanlı çalışır. Tedaviyi kaydet dedikten sonra hasta için tedavi planlanmış olur. Hasta için planladığınız tedavinin toplam borcu hastaya yansıtılır. Dosya yükle alanında da hastaya dair raporları yükleyebilirsiniz, fotoğrafları yükleyebilirsiniz veya farklı dokümanları buradan yükleyebilir ve yönetebilirsiniz. Yüklediğiniz dosyayı daha sonrasında mevcut dosyalar alanına tıklayarak indirebilirsiniz. Hastadan ödeme aldıkça buraya işlemeniz durumunda ilgili tutar hastanın toplam borcundan düşer. Yani sizin hastaya planladığınız 50 bin liralık bir tedavi veya işlem olduğunda siz hastadan 25 bin TL aldığınızda toplam tutarı buraya girmeniz durumunda hastanın toplam borcu 25 bin TL olarak düzeltilir.
İlgili ödemeyi alırken ödeme tipini de seçebilirsiniz. Randevular alanında hastaya toplamda oluşturulmuş olan tüm randevular tarihleriyle, saatleriyle ve her bir randevu için oluşturmuş olduğunuz raporlarla beraber burada yer alır. Yani siz kliniğinize gelen hastanızın veya muayene ettiğiniz her bir hastanız için almış olduğunuz raporları, notları tutabilirsiniz. Almış olduğunuz notla ilgili o nota özel bir dosya ekleyebilir ve bu notla ilgili bir hatırlatıcı kurabilirsiniz. Diyelim ki siz buraya bu hastadan haftaya 4000 TL ödeme talep edilecek yazarsanız, bu notla ilgili bir hatırlatıcı kurarsanız, ilgili seçtiğiniz tarihte bu notu size hatırlatır. Bu hasta için toplamda planlamış olduğunuz tedaviler varsa bunları alt alta gösterir ve siz tedavi bittikten sonra tedavi bitti butonuna tıklarsanız hastaya geçmiş olsun, tedaviniz tamamlandı gibi bir SMS gönderilir. Kullanılan malzemeler alanında ise hasta için tedavisinde kullanmış olduğunuz ilaçlar ve sarf malzemeleri de buraya eklerseniz ilgili ilaç ve sarf malzeme siz her kullandığınızda toplam stoğunuzdan düşer. Bu sayede kliniğinizde hangi hastalar için hangi ilaçlar veya sarf malzemeler kullanıldı, stok durumları nedir, bunların hepsini anlık olarak takip edebilirsiniz. Çalışanlar menüsünde ise mevcuttaki çalışanlarınızı görebilir veya yeni bir çalışan ekleyebilirsiniz. Burada her çalışanınıza vereceğiniz yetkiyle ilgili çalışanın sistem içerisindeki göreceği alanları belirleyebilirsiniz. İlgili çalışanın takvimdeki rengini de belirlemeniz durumunda kendisine verilecek olan randevular veya hasta atamaları o renk ile gösterilir. Burada ilgili çalışanın maaşı, yol ödemesi, yemek ödemesi gibi diğer tüm bilgileri de doldurarak ilgili çalışanınıza dair evraklarınızı depolayabilirsiniz. Her çalışan kendi mail adresi ve kendisine vereceğiniz şifreyle sisteme giriş yapabilir. Giderler alanında ise kliniğinizle veya muayenehanenizle ilgili harcamasını yaptığınız tüm ödemelerinizi burada toplu bir şekilde tutabilirsiniz. Basit bir ön muhasebe programı işlevi de görmektedir.
Harcamanın tipi, harcamanın başlığı, harcamanın toplam tutarı, para birimi ve ödemesinin yapılıp yapılmadığı bilgisini işleyebilir. Aynı zamanda da ilgili işleme dair faturanızı buradan yükleyebilir, kaydedebilirsiniz. Ve bu fatura ile ilgili kendinize de bir hatırlatıcı kurabilirsiniz. İlgili hatırlatıcıyı kurmanız durumunda sistem size ilgili tarihte ödeme yapılmasına dair hatırlatmada bulunur. Tedaviler alanında kliniğinizde tedavisini yaptığınız tüm işlemleri buraya işlemeniz durumunda bunları hastalarınız için planlayabilirsiniz. Yine kliniğinizde kullandığınız ilaçlardan sarf malzemelere kadar tüm ürünlerin stok isimlerini, stok adetlerini, barkod numaralarını ve stok tiplerini işlemeniz durumunda kliniğinizde ilgili ilaçlar veya sarf malzemeler kullanıldıkça otomatik olarak onların stoklarını da burada düşüşü gerçekleşir.